Yılın ilk çeyreğinde değer kaybeden altın fiyatları, nisan ayına hızlı başlarken mayıs ayında ise aralıksız neredeyse iki haftalık yükseliş trendine girdi. dört yüz elli bir lira seviyesinden yıla başlayan altının gram fiyatı, şubatta üç yüz doksan yedi liraya gerilerken martta ise dört yüz seksen liraya yükselmişti. Nisan ayında başlayan yukarı yönlü hareket, mayıs ayında ise hızlanırken, son ralli sonrası altının gramı ise beş yüz lirayı aştı. Altın fiyatlarını yükselten beş neden. Altının ons fiyatı ve dolar T L kurunda yaşanan düşüşlerin altının gram fiyatında değer kayıplarına neden olduğuna vurgu yapan altın piyasaları uzmanları aşı iyimserliği, kısıtlamaların azalması, A B D on yıllık tahvil faizlerinde yaşanan agresif yükselişler, altının ons fiyatının bin dolar seviyesinden bin dolar seviyesine gerilemesine neden oldu. iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinden en çok altın satan ülke sıralaması şöyle: Türkiye otuz bir nokta beş ton, Filipinler yirmi dört nokta dokuz ton, B A E altı nokta yedi ton. Rakamlardan da görüleceği gibi altın yılın ilk çeyreğinde talep görmedi. Gram altın beş yüz iki lirayı gördü. Altın fiyatları mayıs ayına değer artışlarıyla başladı. Mayıs ayının ilk işlem gününde altın fiyatlarının yükselişini sürdürdüğünü gördük. Altının ons fiyatı bin dolar seviyesinden bin dolar seviyesine, altının gram fiyatı dört yüz altmış sekiz lira seviyesinden beş yüz iki lira seviyesine yükseldi. Yükseliş sürecek. Mayıs ayında altının gram fiyatında beş yüz iki lira seviyesi yukarı yönlü kırılabilir. Önümüzdeki iki hafta için dört yüz doksan iki beş yüz dört lira aralığını takip ediyorum. Düşüş veya yükseliş için bu bant aralıklarının dışına çıkması gerekiyor. Altının ons fiyatında ise yükselişlerin bin, bin ve bin dolar seviyesine kadar devam edeceğini tahmin ediyorum. Yeni rekorlar görülebilir. altı yüz lira sürpriz olmamalı. Haziranda altının ons fiyatının bin dolar, altının gram fiyatının ise beş yüz altmış liraya kadar yükselebileceğine de işaret ediyor. Tabii döviz kurlarındaki gelişmelerle bu oran daha da yukarı taşınabilir. Yani bu yaz altı yüz lira seviyesi kimse için sürpriz olmamalı. Gümüşte kırk dolar beklentisi. Altının yanı sıra gümüşün ons ve gram fiyatlarında da yükselişlerin daha hızlı olduğu görünüyor. Kapanma sürecinde serbest piyasalarda gümüşün ons fiyatının yirmi yedi virgül elli dolar, gram fiyatının ise yedi virgül elli liraya yükseldiğini, bu yıl ise gümüşün ons fiyatının kırk dolar, gram fiyatının ise on liraya yükselebileceğine işaret etti. Altın alacaklara uyarı, bekleyin. Kesinlikle geçen yıl yapılan hata yapmayın, yani gaza gelip yüksek fiyattan alım yapmayın. bir iki hafta içerisinde fiyatlar tekrardan gerileyecek. Altın, döviz, gümüş, bunu bir fırsat olarak değerlendirip bir panik alımı yapmayın. Saygılarımla.